Allah! Yardım edin. Aa! Kanka neredeyiz? Kanka. İyi misin? Oğlum iyi misin? Az önce bir şey oldu bana. Yanlışlıkla ısırdım, tutuyordu kamerada. Kanka gel ya. Seni yanlışlıkla ısırdım sadece biz surduk. Sınırlar geldik. Gel sadece gezinelim. Hatırlıyorsunuz ki biz orada bir müzik vardı. Suda bayılmıştık. Sonra beyin kanaması geçirdik. Ben de rüyalar falan gördüm. Rüya gördü. Böyle hatta biri ısırıyordu değil mi? Ben dedim. Ama hatta uyumuz.
Olamaz.
Ben de uyuduk.
Az önce arkamızda siyah bir gölge var.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Evet, gerçekten bak.
O beyaz şey ne? Oğlum o ne? Oğlum orada beyaz bir şey var. Soğut gibi. Sizin evde öyle bir beyaz soğut yok değil mi?
Arkadaşlar şu an burada boğazları var. Boz karınca var. Bu da gitti. Aa!
Anası kim? Lazım.
Kanka şuradalar. Aa!
Ne yapıyorlar ya? Ne yiyorlar? Kanka gel orada. Üç, iki, bir. Gel yat. Ay rüya girdi bana. Ben kayıncarım. Ben ikinciyim.
Ya.
Ben bir ikinciyim. Video çekiyoruz. YouTube'a göndereceğiz. Oh. Oh kanka.
Kanka ne oldu?
Hmm. Bir tane rüya falan gördüm. Böyle karıncalar bana saldırıyordu falan. Gel. Dinledim. Karıncalar falan geldi. Kırmızı beni ısırdı. İğne batırdı. Kanka biz yere gitmiştik bu arada.
Kanka çok şiddetli rüzgarlar esiyor.
Ananı uçuyoruz.
Oh beynim. Beynim. Bekle be, sus bir. Ve Barlas'ın rüyasında yüzsüz ne rüyası gördüğünde. Rüyası gördüğünde. Böyle güzel. Kancımı canavar gibi. Atı ikimiz sana size konuşuyor beraber. Öyle diyebiliyor muyum? Ben canavarım.
Ben de canavarım.
Gel gideceğim. Sen daha iyi konuşuyorsun benden.
Daha şiddetli.
Ama adam bıçakladı beni.
Ben de
Ben burada. Ben buradayım sana. Oh. Neredeyiz yan biz kanka uyan. Bu ne? Aa, bizi bir yere götürdüler.
bağlıyız. Ya bağlıyım ben.
Aa, gözüm. Ve eskiden diğer bölüm görüşürüz. Ha.